Ülkemizin dinamik nüfusu, bilişim alanında arzuladığımız hedeflere ulaşmak için en önemli potansiyelimizi oluşturmakta. Bu potansiyeli katma değeri yüksek ürün ve hizmet üreten bir yenilikçi güce dönüştürmemiz şart. Genç nüfusumuzun özellikle fen, matematik, mühendislik, teknoloji konularında ilgilerinin ve bu alandaki bilgi ve becerilerinin arttırılması için gereken adımları tartışmamızın enerjimizi doğru yere odaklamak bakımından çok yerinde bir tercih olacağına inanıyoruz.
Değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir kere öncelikle konferansın baş, başlığını gerçekten çok ilginç buldum. Çok da doğru bir başlık. Yeni bir ülke bu başlığa yoktur diye düşünüyorum. Gerçekten de bu başlıkta bilişim sektörü çok güzel. Yenilikçi tüm sektörleri çok etkiledi. Ancak, ancak en çok da bilişim sektörünü çok etkiledi. Türkiye'ye ithal edilen telefonların, ki on yedi buçuk milyon telefondan bahsediyoruz. on altı milyonu normal ithalat, o bir buçuk milyon da yolcu beraberinde. Bunların yüzde altmıştan fazlası Türkiye'de, ki dünya ortalamasını ve Avrupa ortalamasının çok üstünde, akıllı telefon. Bakın geçen sene bu oran yüzde kırk altı idi. Yani her yüz telefonun kırk altı tanesi akıllı telefonken şu anda yüzde altmış beşe yakını smart telefon. E ne var diyeceksiniz? E smart telefon demek mobil bilgisayar demek aslında. Yani sabit bilgisayarda, sabit geniş bant internette yaptığınız her şeyin fazlasını e, akıllı telefonlarla mobil olarak yapıyorsunuz. O yüzden çok ciddi bir şekilde artış oldu. Tabii bu artıştan beraber pek çok sorun da ortaya çıktı. Ne gibi sorunlar ortaya çıktı? Ödediğimiz para çok arttı. Yani biz her sene on yedi milyon para, on yedi milyon telefon alıyorduk. Yaklaşık yüz dolardan hesaplayıp işte bir nokta yedi milyar, iki milyar dolar veriyorduk telefona. Şu anda ödediğimiz para beş milyar dolardan aşağı değil. Yani bu çok önemli. Türkiye'de üretilecekse bazı şeyler, bunlardan bir tanesi de telefon olması lazım. Bu beş milyar dolar cari açığa doğrudan negatif etki yapan bir gider. Bunun ne kadarını Türkiye'de üretirsek cari açık o kadar az etkilenecek, o kadar pozitif etki yapacağız. beş milyar dolardan bahsediyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya bu telefonun ne kadarını Türkiye'de yapacağız?
Ben de diyorum ki her pozitif sayı sıfırdan büyüktür. Yani montajını burada yapsanız binlerce insan çalışır montajını. Zaten bir telefonun tamamını hiçbir ülke kendisi üretemez. Türkiye'de nasıl bir gelişim yaşandı? Özellikle son on yılda mobil abone sayısı iki bin ikide yirmi üç milyondu mobil abone sayısı. Şu anda altmış dokuz milyon. Geniş bant abone sayısı biraz önce söylediğim yine üç bin idi, otuz dört milyon oldu. Yetkilendirme sayısı doksan yedi idi, sekiz yüz yedi oldu. Neredeyse on kat. Aylık abone başına konuşma süresi kırk dokuz dakikaydı. Şu anda üç yüz kırk dakika oldu. Yani açık ara Avrupa'da rakip de kalmadı. Geçen sene en yüksek, yani bizim arkamızdan iki yüz altmış iki dakikayla Fransa'ydı. Fransa ne oldu bilmiyorum ama biz üç yüz kırk dakika olduk. Arada seksen dakikalık bir konuşma şeyimiz arttı. S M S iki bin ikide günlük, şey aylık yirmi bir adetten şu anda iki yüz on sekiz adede çıktı. Türkiye'de bu son e, bir iki yıldır yaşanan en büyük sorun Ar-Ge ve inovasyon yapacak mühendis bulamıyorlar. Türk mühendis bulamıyorlar. Sıkıntı burada. Çünkü Türk mühendislerini istiyorlar. Gerçekten Türk mühendislerin verimliliği, hızlılığı, hızlı düşüncesi veri, hakikaten çok iyi. Fakat bu konuda altyapısı olan, bırakın yetişmiş, altyapısı olan mühendis bulamıyorlar. Ve üniversitelerde verilen eğitim, bilişim sektörünün ihtiyaç duyduğu konulardan çok uzak. Yani burada tartışmamız gerekirse bu konuyu çok, hani inovasyon yapalım, Ar-Ge yapalım da kimle yapacağız? Elemanlarla yapacağız, yetişmiş elemanlarla. Nerede bu elemanlar? Üniversitelerde. Yeterli sayıda mühendis yetişiyor mu? Evet. Peki bunların yetiştiği, aldığı eğitim bu işe uygun mu? Hayır. Çok net söylüyorum. Hayır. on dokuz senedir bu üniversitelerde ders veriyorum ben ya. Hayır. Çünkü üniversitelerin eğitimleri sektörün ihtiyaç duyduğu konulardan çok uzak. O nedenle üniversitelerden yetişen adamlar da sektörün işine yaramıyor. Bu kadar basit. Her ilde birkaç tane üniversite var şimdi. iki yüzden fazla oldu diyorlar. Ama verilen eğitim sektörün ihtiyacı. Bunu tartışmamız lazım aslında bizim. Diğer tartışmamız gereken bir konu, bir konunun da tırnakla açayım. Siz biliyor musunuz? Birçok üniversitede çalışan adamları doktoraya almıyorlar. Doktora programını almıyorlar. Çalışan insanları. Ben doktorayı çok zor yaptım. Çünkü çalışırken doktora yaptım. Eşimle beraber çok zor yaptım. Almıyorlar yani. Çalışan adam doktora yapamaz diyorlar. Kim yapacak bu doktorayı? Çok merak ediyorum. Doktorayı kim yapacak?
Hali vakti yerinde olanlar olacak veya üniversitedeki akademisyenler yapacak. E, sektörün ihtiyaç duyduğu konular nerede? Yok. Onlar çünkü kafalarına göre yapacak. Çok ciddi bir konu bu. Bunları tartışmamız lazım bizim. Niye üniversitelerin bazıları, birçoğu hatta çalışan adamı doktoraya almıyorlar? Bunu da tartışmamız lazım. Başka? Teknoparkları cesurca tartışmamız lazım. Herkesin bunu dile, dile getirmesi lazım. Herkesin dillendirmesi lazım bu konuyu. Niye? Çünkü teknoparklar Ar-Ge ve inovasyona destek olmak yerine bugün çok ciddi rant araçları haline geldi. Eğer bir teknoparkın metrekaresi, metrekare birim bedeli, boş binadan bahsediyoruz. Yani dayalı döşeli bir şey olsa ha, eyvallah diyeceğim de on sekiz euro ise, ya on sekiz euro işte çoğunuz İstanbullusunuz, Bağdat Caddesi'nde çok rahat on on iki euroya ev bulursunuz ya. on sekiz euro ise bu on sekiz euro o adam oraya Teknopark'ta kira parası veriyorsa, yani kusura bakmayın kimse bu Ar-Ge'yi, inovasyonu üniversiteler destekliyor demesin bana, ben inanmam. on sekiz euro. Ya arkadaşlar buradan, buradaki arsalar da devletin arsası ya. Üniversitelerin arsaları kimin arsası? Hani özel bir üniversite olur da adam parayla satın alır bir arsa, üstüne bir şey yapar, derse ya bu, bu arsaya ben bu kadar para verdim, üzerinde teknopark yaptım, tabii çıkartacağım, eyvallah. on sekiz euroluk, ya bu söylediklerim hepsi ispatlı. Onu da söyleyeyim. Yani bunu da çok ciddi bir şekilde düşünmemiz lazım. Yani bunu tartışmamız lazım. Ar-Ge ve inovasyonda bunlar hepsi birer kangren konu.